Merhabalar ruh dostlarım, yine karşınızdayım. Bu arada biraz oturduğum yeri böyle yükselttim, daha yüksekte oturabilmek adına. Evet, nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Böyle beni hani yukarıda görüyorsanız altıma bayağı böyle bir destek attım yani. Koltuk aşağıda kalıyordu kamerada çünkü. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Ben çok iyiyim. Sabah kalkar kalkmaz kamerayı açtım, oturdum. Çünkü e, yeni ay videosu çekmedim. Çekemedim hastalıktan, görüyorsunuz halen yaralarım var. İyileşme sürecindeler ama halen yaralar yani. Fondöten sürersem kapanıyorlar, sürmezsem kapanmıyorlar. Bugün sürmedim, böyle açıktayız. <laughs> Evet, yeni ay için çok güzel şeyler anlatacağız bakalım. Biliyorsunuz yeni ay bir gece içinde geçti bitti değil. Bu yeni ayımızda bir ay bir etkisi var. on beş gün etkisi var. Sonra dolunayla birlikte e, koca aya hakim oluyorlar. Yeni ay ve dolunaylar. Şimdi yeni ay otuz sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinde oluştu. on dört otuzda oluştu Türkiye saatiyle. İkizler Burcu'nun dokuz derecesinde e, tabii ki hava grubu olanlar ve Merkür'ün yönettiği efendim gezegenler etkilendi. E, hepimize güçlü deneyimler yaşatacak olan bir yeni ay. Çünkü Kraliyet Yıldızı Aldebaran etkisinde bir yeni ay. Instagram hesabımda paylaştım. Onu zamanında paylaştım ama maalesef video biraz gecikmeli oldu. Kusura bakmayın. Yine de etkisi bitmiş değil yani. Şu anda devam ediyor. Evet. Şimdi şurada aldığım notlara bir bakalım. Evet, kaderin artık gücü bizim elimizde olacak. Çünkü e, kraliyet yıldızları kadersel etkiler yaratırlar. Her şey böyle kontrolden çıkmış gibi olur. Hani ne yaparsak yapalım kontrol dışı gibi bir olaylar olabilir. Ama şöyle, hani ben her zaman onu derim. Biraz kendimizi akıntıya bırakaraktan, biraz da güzel mantıklı karar vererekten yol alırız. Instagram hesabımda bir şey paylaşmıştım. Ee, evet, kaderin yolunu biz çiziyoruz seçimlerimizle ama e, mantığımızı da elden bırakmıyoruz. O beynimizi de elden bırakmıyoruz yani. Aldebaran yıldızı çok karmik etkilerle gerçekleştiriyor bu yeni ayı. Bilgiye değer veren, dürüst, etik, ahlaklı, ahlaklı olan e, demektir. Askeriye demektir. E, devlet demektir. Büyük ödüller kazandırır. Yaratıcılık ilham verir. Gazetecilik, yayıncılık, işte sosyal medya. Şimdi eskiden sosyal medya yoktu. Gazetecilik, yayıncılık varsa şu an çağımızda sosyal medya demektir. Haksızlıklara, yalanlara, dolanlara, yanlış bilgileri yayanlara çok kötü dersler verir ve ben böyle zor konuşuyorum. Kusura bakmayın.
Evet. E, Merkür ile Algol yıldızı buluşarak ileri hareket ediyor. Yeniay ile birlikte büyük e, ifşalar e, ortaya çıkabilir. Ay sonuna kadar e, yani bu ayın Haziran'ın ortasına kadar da etkileri devam edecek. Haziran ayını da burç burç çekmiştim. Ona da dikkatli olaraktan izlerseniz efendim çok iyi olur. E, bu arada e, esas sınavlar e, yirmi dokuz Ekim on üç Ocak tarihlerinde gelecek. Yani burada ülkemiz üzerinde çok etkili olabilir. Gizli planlar, hastaneler, hapishaneler üzerinde etkili olabilir. Bir de üstüne üstlük Merküryen bir yeniay ama e, Merkür de retro biliyorsunuz beş Haziran'a kadar. Buna da dikkat edelim. Çok dikkat edelim bu ay. Evet, hemen yeni ayın olumlamasını şöyle bir açıyorum. Yeni ayın olumlamasını açtık efendim. Hemen bakıyoruz. Şifa çıktı. Çok şifacı bir yeni aymış. Hemen bakıyoruz. Geçmiş anılara, duygulara elveda et diyor. Ruhunu, ruhunu, zihnini şöyle bir arındır. Ama bunu yirmi bir gün yap. Yani hemen yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Canımız sıkılmasın. Bunu yirmi bir gün. En azından şu an benimle tekrar et. Atalarımızdan bir gelen tüm karma borçlarımı, kullanmadığım yaşam enerjilerimi hepsini, kullanmadığım yaşam enerjilerimin hepsini şu anda evrene gelmemek üzere gönderiyorum. Yerine sadece sevgi kabul ediyorum. Çok güzel bir şifalanma çıktı. Yani bunu lütfen yapın. Bir gün değil, her gün yapmamız lazım yeni ayda. Biz deneyimler yaşayarak da şifalanabiliriz. Bunu da söyleyeyim yani. Şimdi hemen burç burç bakalım mı? Fakat Koç'tan başlayalım. Evet, bu arada kanalıma abone olup beğeni yapıp ve aşağıya da aldık kabul ettik derseniz gezegenlerin, ayın ve güneşin ritmik hareketlerine uyum sağlıyorum. Aldık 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 oldu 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 diye derseniz de çok mutlu olurum efendim. Ve artık abone olarak izlerseniz de beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen başlıyoruz. Koç burcu. Üçüncü evde geçiriyorsun sevgili Koç burcu. Üçüncü evinde Merkür'ün evindesin. İşte yine basın, yayın, gazetecilik dedik ya ve yine kardeşlerle ilgili kısa yollar, kısa vadeli planlarla ilgili ve sevgili Koç burcu akciğerler, solunum, dil ile ilgili bir alanda geçiriyorsun. Konuşmalarına dikkat et ve böylelikle güzel bir yeniay geçirmen dileğiyle karmik bir şeyler yaşıyorsun. Aldebaran yıldızı Mars etkili, Mars karakterinde bir yıldız olduğu için direkt seni etkiliyor ve e, artık sen de savaşı bırak, barış. Hani savaşma, seviş. <laughs> Sana böyle bir e, güzel enerji vereyim. Evet, evet, bu gerçekten büyük bir tutku da yaratabilir. Geldik şimdi sevgili Efendim Boğa burcumuzda. Sevgili Boğa burcumuz da ikinci evinde, kendi evinde geçiriyor. Para, mal, mülk demektir. Ense, boğaz, tiroid bezi demektir. E, ve mal, mülk alım satımı, kendi kazandığım paralar demektir. Böyle bir e, yeniay geçiriyorsun. Haziran'ın ortasına kadar etkili ve senin kartını seçelim bakalım. Aa, kutlamalar, mal mülk almalar, satmalar, kutlamalar. Haydi bakalım sevgili Boğa burcunun kutlamaları geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Geldik efendim İkizler Burcu, sen bir kere yeniay çocuğusun ve birinci evindesin. Mars karakterinde bir yıldızla birlikte, yıldızın olduğu derecelerde bir yeniay yaşıyoruz. İkizler Burcu dokuz derece ve Aldebaran yıldızı. Yani burada yine e, agresyonu bırak, sakin ol, hayatınla ilgili güzel değişimler olacak, buna hazırlan. Birinci ev yükselenimizin evi, baş diş başta bulunan organlarla ilgili, e, beyin, kaslar bunlarla ilgili. Bunları söylüyorum diye korkmayın yani. Bunları söylüyorum diye korkmayın kesinlikle. Çünkü size zarar verecek bir şey değil. Bunlarla ilgili diyorum. Migreniniz tutabilir, hafiften ödem falan toplayabilirsiniz en fazla. Evet, burada ya da bir şey, e, tedaviniz varsa doktora gitmek zorunda kalabilirsiniz ki bu da güzel bir şey. Erken teşhis. Ve sonuçta sevgili İkizler Burcu, hayatınla ilgili kararlar, hayatınla ilgili güzellikler oluşabilir. E, Haziran on beşe kadar, e, bu arada senin gezegen Merkür retro. Yine Merkür retro videomu izle. Ve bunun yanı sıra da harikulade bir yeniay diliyorum sana. Ee, burada e, lider olabilirsin, ön plana çıkabilirsin. Her şekilde birinci evde geçiriyorsun. Yani yeniay çocuğusun. Bütün güzellikler seninle olsun. Ruhsal açılım. Aynı tıpkısı şu an yaptığımız gibi ruhsal bir açılım. E, onun sonrasında güzel bir e, yeni hayat için bir şeylerin farkındalığına varmayı da yaşıyorsun sevgili İkizler Burcu. Üçüncü gözün açılıyor. Yengeç Burcu on ikinci evinde yine üçüncü gözün açılmasıyla ilgili ve şifalanmayla ilgili. Korkmayın yengeçler. Birkaç keredir baktığım e, tarotlarda hani sizlere böyle olumsuz şeyler çıktı ama şu an on ikinci evdesiniz, balığın evindesiniz. Yine böyle kan, sıvılarla ilgili, kan basıncıyla ilgili dikkat ediniz. Sağlık yönlerinden. Ama burada şifalanma yöntemlerinin hepsini yapabilirsiniz. Alın işte şifa çıktı. Aldık yolladık yengeçlere. Demek ki bütün güzellikler size gelecek ve şifalanma size gelecek diye e, konuşabiliriz. Evet sevgili e, Yengeç Burcu'nun kartını açalım. Yine kapalı alanlar, hastanelerle ilgili bir alandayız. Evet, bakar mısınız? Kapalı alana kendinizi kapatmayın. Yıldırım çıktı, şimşek çıktı. Çok büyük bir farkındalık kazanıyorsunuz. Yıldırım ve şimşek size bir şeylerin farkındalığını gösteriyormuş. Evet, geldik efendim şimdi Aslan Burcu'na. On birinci evde geçiriyorsun. Kalabalıkların evde, Uranüs'ün evinde ve E, hayır evi, e, ne bileyim yani bir hayırlar, partiler, e, dernekler, böyle yerlere katılabilirsin. İşte hayvan dernekleri falan. Veyahut da sosyal alanda çok böyle ses getiren bir şeyler yapabilirsin ki bu tam da aslana göre bir şeydir. Buradaki düşmanlıklara falan dikkat et. Yeniden doğuyorsun. Kendini yeniden yaratıyorsun. Yine burada on birinci evde adeleler, e, ve kemiklere dikkat edelim. E, dizden yukarı kısma dikkat edelim. Evet. Sevgili Aslan Burcu, sen de böyle bir şeyler geç, bir evde geçiriyorsun. Çok güzel bir ev aslında. Kalabalıklar evi. Siyaset de demektir. Bunu unutmayalım. Politika demek, demektir. Başak onuncu evinde geçiriyorsun. Ee, Satürn'ün evinde, kariyer evinde. Kariyerde bir yükselme yaşıyorsun. Vaatler, yeni ay sana çok güzel vaatler getiriyor. Aldık kabul ettik, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik. Ve bu anlamda onuncu evde e, dişler, deri dizler, bunlara dikkat e, edelim. Kemiklere özellikle dikkat edelim. Güzel bir yükseliş diliyorum sana. Kariyer basamaklarını bir bir çıkıyorsun. Başak bir level kariyer atlıyorsun. Güzel bir şeylere başlangıç yapıyorsun. Bir yeni iş, bir yeni aş, e, olabilir yani. Aş derken yeni ekmekle ilgili. Yeni bir şeyler öğrenme, para kazanmayla ilgili. Bundan bahsediyorum sevgili Başak. Şimdi geldik teraziler, dokuzuncu ev. Yurt dışı evindesin. Yurt dışı ile ilgili her türlü ilişkiler, her türlü yabancı arkadaşlıklar, yurt dışına çıkma, şehir dışına çıkma, e, uzun yolculuklara gitme, karaciğer, yine dizler, e, bunlara dikkat edelim. Arkadaşlar, aa, karıştırdık ve yeni ay vaatler çıktı. Çok güzel, sana da vaatler geliyor. Yeni ay sana güzellikler getiriyor ve Aldebaran yıldızıyla birlikte yükselişe geçiyorsun. Terazi, bu nasıl bir güzelliktir? Yurt dışı işleriyle de güzelliklerin var. Evet, şimdi geldik efendim Akrep burcumuza. Akrepler sekizinci evinizdesiniz. Yani kendi evinizdesiniz. Başkalarının paraları, başkalarının e, den kazanabileceğiniz miras, nafaka gibi paralar size gelebilir. Para gelişi olur, ödemeler yaparak kurtuluş da olabilir. Yani çoktan beri ödemediğiniz bir şeyleri de kurtuluş yaparak ödeyebilirsiniz. Ve aynı zamanda sekizinci ev cinsellik tutku evidir. Buna da dikkat edin efendim. Ee, uyarı alarmı. Sevgili akrepler, çok dikkat edin. Cinsel organlar, mikrobik hastalıklar, cerrahi müdahaleler, bunlara dikkat ediyoruz. Bir uyarı verdi tsunami. Çok fazla tutkuya kapılmayın, olur mu? Ama aynı zamanda bir şeyler de açığa çıkacakmış. Neden böyle fırtına gibi yeni ay sana vaatler sunuyormuş. Bu vaatleri kabul ediyorum. Gelecek olan yeni ayın bütün sert etkilerini evrene gönderiyorum. Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Kendime bir zırh oluşturuyorum ve korunuyorum diyebilirsin sevgili akrep. Kendi evinde çok güçlü ve Marsiyen yapıda bir e, yeni ay geçiriyoruz. Bunun için biraz agresyonlu olabilirsin bu on beş gün.
Geldik yay burcu. Evlilikle ilgili yedinci evde evlilik, sözleşmeler, anlaşmalar, çok güzel bir şeyler yaşayabilirsin. Bunlara dikkat et, hayatın değişiyor. Evet, bu arada yeni bir yaratıma başlıyorsun. Rüyalar zamanı. Çok güzel bir kitap yazabilir, çok güzel bir e, gelişim yapabilirsin. Hayatla ilgili kendini geliştirebilirsin. yedinci evde evlilik teklifleri alabilirsin. Sen de evliliği düşünmeye başlayabilirsin. Sevgili maceracı yay burcu. Evet, yedinci evde yine iskelet sistemimize, omurilik e, ve e, yine kemiklerimize dikkat edelim sevgili yay burcu, sinir sistemimize dikkat edelim. Geldik Oğlak Burcu'na. Oğlak Burcu altıncı evde bütün angarya işler, bütün artık böyle e, angarya işlerle birlikte ev düzenleme, tamirat, tadilat, taşınma, bunları yaşayabilirsin. Ve sevgili Oğlak Burcu, arınıyorsun yağmurlarla, beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Sesime bakın, bu ses ne zaman düzelecek? Evet sevgili Oğlak Burcu, sen de böyle harika bir evdesin. Genel vücut sağlığı demek olan evdesin. Buna dikkat et. Bütün tırnaktan baştan ayağa ve bağırsaklar. Ve bir arınma yaşıyorsun, güzellik yaşıyorsun. Bunun kıymetini bil. Şifalanma yap. Bakın tam da kartı çıktı. Ve yine burada memur, işçi sınıfı, haklar, hukuk, bunlarla ilgili işlerin varsa yeni ay sana yeni güzellikler getirecek. Geldik efendim Kova burcuna. Sevgili Kova burcu beşinci evde geçiriyorsun. beşinci ev aslanın evi. beşinci evde e, ön plana çıkabilirsin ve ön plan lider olabilirsin. Şan, şöhret, ün, para, pul, yani bunlarla ilgili güzelliklerin olabilir. Kalp, e, kan damarları, yaşam enerjisi demek olan aslanın evinde akciğerlerine de dikkat et. Yani akciğer ve kalp demektir çünkü aslan. Ve efendim D N A. İngilizcem çok süperdir. D N A ve karmandan gelen bir şeyler yaşıyorsun <laughs> sevgili e, Kova burcu. Sen de burada sanki böyle D N A'n değişecek gibi bir baştan aşağı yenilenme yaşıyorsun. Ben bunu anladım. Karmandaki bayağı bir şeyler tamamlanmış. Güzel bir güç geliyor. D N A oldu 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 şifalandım. Oldu dediğim anda D N A'mız buna kodlandı gibi güzel bir olumlama vereyim sana. Geldik balık burcumuza. Sevgili balık burcu dördüncü evde, ayın evinde. Yine dişicil organlar, süt bezleri, yine dişicil diyoruz ama bu, e, göğüs kafesiyle de alakalıdır. Buna da dikkat edin. Ve balık burcumuz aile, yuva, kökler demek olan evde geçiriyorsun. Haydi bakalım, açtık kartını.
Ay bir sıçrama yapacaksın. Balık dedik balık çıktı. Öyle bir sıçrama yapacaksın ki. Sanki böyle bir şap diye suya vurur da balinaların en büyüğü çok büyük su sıçratır ya. İşte bakın çok büyük ses getirecek bir güzellik yapacak balık burcu. Kendin çıktın. Bolluk, berekete haiz oluyorsun. Kendine hakim oluyorsun. Çok güzel bir yenilenme yaşıyorsun. Ve efendim yine burada e, sevgili balık burcu dördüncü evde olduğuna göre de karmandaki şans, karmamdaki şansları kabul ediyorum. Karmamdaki şanssızlıkları reddediyorum gibi güzel bir olumlama yapabilirsin. E, gelenek, göreneklerinle ve ailenle bir arada olacakmışsın. Gelenekçi, görenekçi olacakmışsın. Çok güzel bir şey bu. Bir taşınma, bir düzen, yeni bir düzende kurabilirsin kendine. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.